Hülya Avşar denen kişi çok inat, çok inat ama bildiğiniz gibi değil.
Evet.
Biz birlikte film çekerken bana dedi ki illa ki ben şarkıcı olacağım ve senin solistin olacağım. Bak, yediğin nanaya bak. Yani ne Urfa nanasına benziyor ne şeye benziyor.
Şarkıcı olacağım, senin solistin olacağım mı dedi.
Evet.
Tabii.
Demiştir.
Ama benim...
Oldu.
Yaptı mı?
Yaptı.
Bizde bu var mı? Var. Oldu. Bravo. Alkışlıyorum Hülya'cığım. Tebrik ederim.
Vallahi oldu billahi.
Tamam, var.
Ben dedim, ben de diyorum ki hadi canım bu ne? Sen bir defa şarkı söylemezden bilmiyorsun ki dedim o zaman. Ben ne bileyim bu kadar iddialı çekilecek. Ve içine de etti.
Yapar.
<laughs>
Yani şarkının içine etti. Bu şarkım değil. Yani okumayı inat etti ve yaptı. Enteresan.
Senin solistin olmak zaten artık bu işte, bu meslekte en ne derler, master mı derler?
Hı?
Artık master yapmış gibi bir şey olacaktı. Ben biraz fazla havadan atmışım ama olsun, idare ettik. Güya herkes bir solist oluyordu İbrahim'le program yaparken. Herkes başında, yani daha doğrusu hep bir solistin vardı ama sen solistin yani. Değil mi?
Estağfurullah.
Nasıl estağfurullah?
Estağfurullah. Sen inat ettin ve solistim oldu.
Gizli solist.
Enteresan bir şey. Yani bin sene düşünsem aklıma gelmez.
Çok yaptınız değil mi birlikte program?
Ya hayır oyuncuydu kardeşim, oyun oynuyorduk.
Çok yaptınız.
Film çekiyordu. O dedi ki solist olacağım, sen altımda çalışacağım. Bak.
Ama beni sinirlendirdi, inat olsun diye söyledim.
Ve ben solist oldu ben.
Halbuki inandığımdan değil yani.
Ders aldı, bilmem ne aldı. Ama inat etti, yendi. Ben bu şarkıyı şimdi böyle okuyamam.
<laughs> Estağfurullah.